Dün Kilis'te Öncüpınar sınır kapısına hain terör örgütü tarafından sınırın öte yakasından roketli bir saldırı düzenlendi. Akşam saatlerinde de Gaziantep Karkamış'a benzer bir saldırı daha gerçekleştirdi. Bugün de Karkamış'a yine roketli bir saldırı oldu ve ne yazık ki bugün biri çocuk, 3 vatandaşımızın yaşamını kaybettiğini derin bir üzüntüyle öğrendik. Yaşamdan koparılan çocuğumuz İzmir Milletvekilimiz Mahir Polat'ın da yeğeni. Kaybettiğimiz yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımız da var. Yine Kilis'teki saldırıda bir askerimiz ve 7 polisimiz yaralandı. Yaralı vatandaşlarımıza, güvenlik güçlerimize acil şifalar diliyoruz. Allah Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde operasyon yürüten Mehmetçiklerimizin ayağına taş değdirmesin diyoruz. Değerli basın mensupları, enflasyon bir numaralı halk düşmanıdır. Sarayın kibir hastalığıyla malul kişisinin bilerek, isteyerek azdırdığı bu korkunç halk düşmanı karşısında 85 milyon yurttaşımız ayakta kalma mücadelesi veriyor. Sarayın besleyip büyüttüğü enflasyon canavarı hayat pahalılığı oldu. Maaşları, ücretleri, aylıkları, tüm gelirleri ezdi geçti. Masadaki ekmeğimize, kasedeki çorbamıza, kursağımızdan geçecek bir lokma peynire, zeytine, yumurtaya göz dikti. Ülkemizde tarladan sofraya uzanan çok büyük bir yangın var. İşte bugün tarımsal girdi fiyat endeksi açıklandı. Son bir yılda tarımsal girdi fiyatları %138 artarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu dönemde mazot %236, gübre %227, yem %145, ilaç %111 zamlanmış. Bu korkunç zamlarla çiftçinin tarlasına girmesi, tarlaya çizik atması bile artık çok zor. Çiftçi tarlasına gidemeyecek, besici ahırına giremeyecek, süt üreticisi gebe hayvanlarını kesime gönderecek. O zaman bu millet ne yiyecek, ne içecek? Üreticilerimiz işler böyle giderse 5 litre ayçiçek yağı 500 lira olur diye şimdiden uyarıyorlar. Ülkeyi bu hale getirenler hiç utanıp sıkılmadan biz milletimizi enflasyona ezdirmedik diyorlar. Tarım Bakanı da kendisine dert anlatmaya çalışan Osmaniyeli bir çiftçimize sen daha adını söyleyemiyorsun diyerek fırça atıyor. Çiftçimizi hakir görüyor. Hep söylüyoruz, bunlar saraylarından milleti görmüyorlar. Duymuyorlar. Milletten tamamen kopmuşlar. Milletten kopmuş bu saray şürekası elinde kahvaltılıklar bile lüks oldu. Eskiden öğün atlatmak için peynir zeytinle karın doyurulurdu. Dolapta yiyecek kalmadıysa 2 yumurta kırılır, öyle idare edilirdi.
Yumurtanın tanesi pazarda 3 lira olmuş. Biz buradan aylar önce uyardık. Yem maliyeti nedeniyle süt veren inekler, gebe hayvanlar kesime gidiyor diye bas bas bağırdık. Süt üreticisini desteklemezseniz Türkiye büyük bir süt kriziyle karşı karşıya kalacak dedik. Ve ne yazık ki yine haklı çıktık. Sonuç ortada. Sütün litre fiyatı 20 liraya aştı gidiyor. Alelade bir kaşarın fiyatı 170 liradan başlıyor. 250-300 liraya kadar da çıkıyor. Beyaz peynirde de durum farksız. Sıradan bir beyaz peynirin kilosu marketlerde artık 100 liradan başlıyor. Millet pazarlarda kırıntı peyniri bile alamaz hale geldi. Peynirin fiyatı eti solladı. Et üreticisi de dertli. Besicilerimiz kilosunu 110 liraya mal ettiği eti ancak 95 liraya satabiliyor. Yani besicilerimiz kesime giden hayvanlarından kar etmek, alın terlerinin karşılığını alabilmek için, daha fazla zarar etmemek için mallarını ellerinden çıkarıyorlar. Bugün kaç baba ailesiyle bir köfteciye gidip gönül rahatlığıyla hesabı ödeyebiliyor? Kaç anne ayın sonunu düşünmeden evladının istediği yemekleri mutfağında yapabiliyor? Kaç aile sofrasına bir kap et yemeğini ay sonunu düşünmeden koyabiliyor? Kaç dede, kaç nine torununa harçlık verirken o ay ödeyeceği elektrik, gaz faturalarını dert etmeden hareket edebiliyor? Bu ülkede okula aç gitmek zorunda kalan çocuklarımızı nasıl doyuracağımızı konuşuyoruz. Kara kış geldi. Evlerde sobalar, kaloriferler yanmaya başladı. Geçen yıl bu zamanlar eve doğalgaz faturası 1000 lira geliyorsa bu sene 2620 lira gelecek. Yine arabaların kış lastiği değişim zamanı geldi. Ankara'da bir lastik değişimi ücreti 150 lira olmuş. Benzinin, mazotun fiyatını hiç söylemiyoruz bile. Uluslararası petrol fiyatları düşüyor. Ama bizde pompadaki fiyatlar nedense hiç düşmüyor. Şu anda Brent tipi petrolün varili 87 dolar. Bu senenin başında 16 Ocak'ta da fiyat buydu. Ve o gün ülkemizde benzinin litresi 13 lira 66 kuruştu. Bugün 21 lira 35 kuruş. Uluslararası piyasalarda mazotun fiyatı aynı ama bugün dün 13 lira olan, 13 lira 85 kuruş olan mazotun fiyatı bugün 24 lira 97 kuruş.
Yani şimdi o günden bugüne benzinin %56 fiyatının %56 artmasının, mazotun fiyatının %80 artmasının sebebi ne? Ben söyleyeyim sebebini. Sebebi sarayın kibir abidesinin dediğim dedik, çaldığım düdük diyerek paramızı pul etmesidir. Üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın verilerine göre Türkiye %146'lık enerji enflasyonuyla OECD enerji enflasyonu şampiyonu. Bu alanda en yakın rakibimize bir de 46 puan fark atmışız. Bugün asgari ücret açlık sınırının altına düşmüş. İnsanlarımız maaşıyla, ücretleriyle, aylıklarıyla bir şey alamaz olmuşlar. Her gün ev sahipleriyle kiracılar kavga ediyorlar. Her gün televizyonlarda bu haberler var. Saray ve şürekası ise sabırsızlıkla Aralık ve Ocak ayını bekliyor. Olağanüstü beceriksizliklerinin geçen yıl Aralık ve Ocak aylarında neden olduğu olağanüstü fiyat artışlarının endekslerin dışına çıkmasıyla enflasyonun düşeceğini bekliyorlar. Geçtiğimiz yıl neden oldukları enflasyon tsunamisinin bu yıl tekerrür etmeyeceğini umuyorlar. Ondan sonra da çıkacaklar, taş atıp kolları yorulmadan enflasyonu düşürdük diye caka satacaklar. Peki ben buradan soruyorum. Evlere gelen doğalgaz ve elektrik faturalarının tutarı düşecek mi? Hayır, düşmeyecek. Benzin, mazot fiyatları bir yıl önceki seviyesine inecek mi? O da inmeyecek. Peynir, et, çay, simit ucuzlayacak mı? Hayır, ucuzlamayacak. Hepsinin bu fiyatları, fahiş fiyatları baki kalacak, değişmeyecek. Hatta artmaya devam edecek. Şu kara kışa girerken vatandaşı bir nebze olsun rahatlatmak mı istiyorsunuz? Daha önce söyledik, bir kez daha söyleyelim. Aralık veya Ocak ayında hiçbir eve doğalgaz faturası göndermeyin. Madem Putin'le bu kış doğalgaz parası ödememeyi görüşüyorsunuz. Madem Karadeniz'de doğalgaz bulduk diye övünüyorsunuz, en azından bir ay doğalgazı vatandaşlarımıza bedava verin. Avrupa vatandaşına ne veriyor, ne yapıyor bir bakıverin.